Çam fıstığı, bilimsel adı Pinus pinea olan fıstık çamı ağacının kozalaklarından elde edilen tohumdur. Kozalakları kestane renginde, yumurtamsı veya yuvarlak, on on beş santimetre uzunluk, altı on santimetre genişlikte, çok kısa saplı ve genellikle reçinelidir.
Karpel deriz. Karpel Bir de şu var. Bunu kaynatırken hemen kaynatmıyoruz. Bekleniyor bu mal ki
Tek veya iki tanesi karşılıklı dizilmiştir.
zaten bunu al böyle.
Tohumları sert, soluk kırmızı, uzunca ters yumurta biçiminde oldukça büyük olup üç yılda olgunlaşır.
Şimdi bugün topladık, getirip kaynatmaya attığın zaman şu diplerde bırak. İçinde şey olduğu için.
Çam fıstığı sert kabuklu tohumun kırılmasıyla elde edilen çekirdek kısmıdır. Fıstık çamı Akdeniz bitkisidir. Yayılışı Portekiz'den başlar, Doğu Akdeniz'de son bulur. Fransa, İspanya ve İtalya'da küçük meşcereler kurar. Batı Anadolu'da Bergama, Aydın, Muğla yakınlarında geniş, Marmara, Manavgat, Kahramanmaraş, Trabzon ve Çoruh Vadisi'nde yerel yayılış gösterir. Bütün Akdeniz ülkelerinde yetişen bu ağaç şemsiye görünümünde yirmi metreye boylanabilen geniş tepeli bir çam türüdür. Türkiye, İspanya'dan sonra en fazla yetişme alanına sahip ülkedir. Yaklaşık yüz bin hektar alanda saf ya da kızılçam ile karışık halde bulunur. Özel ağaçlandırmalarda da yaygın olarak kullanılan bir türdür. Ağaçlar sekiz on yaşından sonra ekonomik olarak işletilmeye başlanmakta ve seksen yüz yaşına kadar fıstık üretimine devam edilmektedir. üç yılda olgunluğa erişen kozalaklar üçüncü yılın Ocak-Mayıs ayları arasında toplanır. Ülkemizde ciddi manada sadece Antalya, Kahramanmaraş ve İzmir Bergama'da Kozak ile Aydın Koçarlı yani Mazon'da üretim yapılmaktadır. Bir ağaçtan yaklaşık yüz yirmi kilogram kozalak, bundan da altı ila sekiz kilogram iç fıstık elde edilir. Kozak ve Mazon yörelerinde fıstık çamı ormanlarında bir ağaçtaki kozalak miktarı yirmi iki ila elli altı adet, hektardaki ortalama verim ise altmış sekiz ila yüz on sekiz buçuk kilogram iç fıstık olarak belirlenmiştir. Fıstık çamının kozalakları olgunlaşınca ağaçtan bir sopa yardımıyla düşürülür ve güneş alan bir yerde serilir. Kozalaklar sıcağın yardımıyla açılarak içindeki tohumlar dışarı çıkarılır. Tohumlar suda yumuşatılarak içindeki fıstığın ayrılması sağlanır. Tohumu kaplayan ince zar temizlenir ve bu şekilde elde edilen fıstık kurutulur. Kurutulan fıstıklar çuvallanıp satışa hazır hale getirilir. Fıstık çamı kozalağı olgunlaştıktan sonra toplanmalıdır. Ancak bazı yörelerde erken toplandığından kozalaklar tam olgunlaşmadığı için ürünün besin değeri düşmektedir. Ayrıca haşlandığından lezzet, aroma ve beyazlığını kaybetmekte, kalitesini yitirmektedir.
Türkiye'de çam fıstığı Türk Standartları Enstitüsü tarafından üç tipe ayrılmıştır. Kozak tipi yumuşak, iri ve dolgun gövdeli, Aydın tipi iri ufak ve az dolgun gövdeli, Maraş tipi uzun, ince ve gevrek. Çam fıstığı özelliklerine göre ise tek sınıftır. İthalatçı ülkeler çam fıstığının özellikle beyaz, iri, kırıksız, iyi elenmiş, yıkanmış olmasını talep etmekte ve aflatoksin gibi zararlılara karşı sağlık belgesi istemektedirler. Çam fıstığının ana ihraç limanı İzmir olup Gaziantep ve İstanbul'dan da ihracat yapılmaktadır. Çam fıstığında bol miktarda protein ve mineral vardır. yüz gram içinde kırk beş gram doymamış yağ asiti, otuz bir gram protein, beş gram karbohidrat, mineraller ve su bulunmaktadır. Yağının bileşiminde bulunan başlıca yağ asitleri linoleik asit yani omega altı, oleik asit ve alfa linolenik asittir. Terkibinde ayrıca B ve C vitaminleri, karoten, demir, çinko, potasyum, manganez ve fosfor bulunur. yüz gram fıstığın kalori değeri beş yüz seksen kaloridir. Tohumların besin değeri yüksektir. Mutfağımızda zeytinyağlı dolmalarda ve un helvasında kullanılmaktadır. Peklik yaptığı için günde yirmi beş gramdan fazla yenmemelidir.
Biz genellikle ilk önce Orman Müdürlüğü'nden ihaleye girip bunun ihalesini kazanıyoruz. Tabii bizi bu sahayı teslim ediyorlar. Bunu Kasım'ın onundan önce toplarsan mal içinde bozuluyor beklettiğin zaman. Kasım'ın onundan sonra genellikle soğuğu bir on on beş gün yemesi lazım. Yeşilken, hafif böyle kırmızıya çalarken toplanıyor. Bu şekil toplanmıyor. Bu şekil bozuk mal. Bu ağaçta kaldığı zaman kuruyor. Bu geçen seneden kalmış bir mal. Bu şekil toplanıyor. Biz bunları sabah geliyoruz. Bir kişi ağaçtan indiriyor, bir kişi yerdekini topluyor. İki kişi olmak suretiyle çalışıyoruz. Böyle bir yere biriktiriyoruz. Kovalara toplayıp bir yere biriktiriyoruz. Akşam olduğu zaman hava kararmaya bir saat kala bunları çuvallıyoruz. Her birini çuvallıyoruz. Ondan sonra arabamızla gelip çuvalları alıp eve götürüyoruz. Bunları çuvaldan boşaltıyoruz. Çuvalda olduğu zaman bu küf yapıyor. Mal bozulma yapıyor. Çuvaldan boşaltıyoruz. Belli bir gün sonra, belli bir mal toplandıktan sonra, yani bir kamyon malı yaptıktan sonra on on iki ton civarı bunu fabrikaya gönderiyoruz işlenmek üzere. Bu mal geçerli mal. Neden geçerli? Çünkü bozulmamış, tam tamına yeşil, sağlıklı kalmış ve hep su almış. Bunun içindeki mal yüzde seksen, yüzde doksan fire vermez. yüzde doksan geçerli.
Şu mal, şu mal şöyle, şu tarafı yeşil kalmış, bu tarafı kahverengi olmuş. Bu da yüzde elli yarı yarıya geçerli. Bu yarı yarıya fire verir bu mal. Bu mal yarı yarıya fire verir. Yüzde ellisi çürük çıkar, yüzde ellisi sağlam çıkar. Bu mal da yüzde on verir. Bu mal tam tamına kahverengi olmuş. Bunun içinden yüzde onu sağlamdır, yüzde doksanı bu malın çürüktür. Bu şey yapar, yapışkan yapar.
O künar dediğimiz bu.
Künar aslında tohum.
Hı hı.
Gerçek tohum.
Tohumu bu. Gerçek tohumu bu. İşte arkadaşın anlattığı işlemlerden geçtikten sonra bu kırılıp içinden fıstık çıkıyor. O beyaz renkli fıstık. Onun zarı var. Hafif zarı o, o ince zarla ayrılıyor zaten.
İn, üstünde ufak bir ince zarı var. O da ayrılıyor. Kuruduğu için zaten şöyle onun titrettiğin zaman bile ayrılıyor.
Evet.